Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine gördüğünüz gibi Minecraft serimize devam ediyoruz. Yani Craftsman serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Craftsman'da en son videoda arkadaşlar sonra çıktığı için yayınlayamadım. Ve ben orada ilerledim yani bayağı bir ilerlemiştim. Evimizi gökyüzüne yapmaya karar vermiştik. Burada canım bir ölmek istemiyorum. Az önce geldi bakın şurada creeper patladı. Şurada. Tam burada creeper patladı. Evimi falan yıktı. Düzelttim tekrardan. <clears throat> Şimdi arkadaşlar evi gökyüzüne yapıyorduk ya, ben bundan yine vazgeçtim. Tabii yine vazgeçtim evimi oraya yapmaktan. Madenimizde yine devam ediyoruz. Şimdi ben bir gidip yemek yiyeyim. At benim üzerimde hiç yok mu? Tavuk var. Onu bir pişirip hemen gidip yiyelim. Şöyle bir hemen gidip bunu yiyeceğiz. Şimdi hiç yok mu pişmiş ya? Bu arada arkadaşlar benim yanımda hiç et yetişmiyor. Bu hiç tavuk falan yok. Bu yüzden hiç şey olmuyor yani. Bir tane yer buldum, oradan gidip alıyorum. Çok uzak bu da eve. Şunu alalım bir. Yiyelim onu. Tamam, onlar orada pişsin. Biz gidip arkadaşlar bir madende arkadaşlar çok acayip şeyler buldum. Görmeniz lazım arkadaşlar. Madende acayip şekilde ilerledik. Güneş nerede şu an? Güneş burada, tamam. 2 dakika sonra çıkacağız zaten. 2 dakika bile değil. 1 dakika durup çıkacağız. Canımız bir dolsun. Artık arkadaşlar kirpi çıkmaya başladı. Şeylerden. Kirpi çıkıyor artık taşlardan. Arkadaşlar şimdi bakın görün, bakın neler var. Şöyle iyice gittim. Videoyu yine kayda alamadım. Buralar zaten full kömür biliyorsunuz. Şöyle. Bakın şurada altın. Altın buldum arkadaşlar, altın buldum. Sonra gittim, bakın orada kırmızı bir şey görüyorsunuz. Hatırlamıyorum ne olduğunu ama demir buldum. Altın buldum. Bir de kırmızı bu şeylerden buldum. İlk önce arkadaşlar altını toplamaya gidelim. Altından zaten herhalde bir tane var. Ama altın almadan önce demirden alalım. Çünkü demirle alınıyor altın. Bir tane olmasın. Vay tamam, bir tane değil. Kıralım şuralara. Tamam, bir tane olmasın yeter abi. Çünkü lazım olacak demir. Çok lazım. Kova var. Kova yapmamız lazım. Aa, bu son mu? Çok azdı. Of, çok azdı. Toprak bitmiş. Burayı kapatalım ya. Şunları bir şuraya bir deneyelim ama. Neyse odunla kapatalım. Odunumuz varmış. Olunca odun. Öyle oluyor arkadaşlar. Şimdi gidip bir altınımızı toplayalım. Altınımızı da alalım hemen.
Bir tane olmasın da yeter bana ya. Bir tane olmasın ne olur. Abi bir tane. <gasps> Bunun alınmıyordu. Hatırladım. Dur bir. Hiç demir yok mu abi? Crafting yapıp bir şey yapalım. Kırık taş alıp burada yapalım ya. Hiç yukarı çıkmak istemiyorum. Aa arkadaşlar, kazdığım yerde demir çıktı. Ha, rastgele kazdım gerçekten. Arkadaşlar rastgele kazdım. Vallahi rastgele kazdım. Bir tane şundan yapalım. Crafting'imizi alalım. Şöyle yapıp fırınımız nerede? Fırın yapamıyor muyuz hala? Fırın fırın. Fırın fırın. Fırıncığım. Daha ya beni zorlama fırın. Zorlama fırın. Zorlama. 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 Zorlama fırın. Aldım. Şuraya koyalım. Demirlerimizi koyalım hemen. Akşam burada yatacak olabilirim. Yatağımı buraya getireyim. Akşam burada yatalım. Kafamızı da kapatırız olur mu arkadaşlar? Şöyle hızlı bir şekilde çıkalım. Sadece yatağı alıp getirsem mi iyi? O zamana kadar demirlerimiz de erir, pişer. Taze demir. Arkadaşlar bir de az önce kazdığım yerde rastgele kazdım bu arada. Bildiğiniz demir çıktı. Haydi ya, güneş nerede bakalım, çok çabuk zaman geçiyor çünkü. Arkadan yine sesler her zaman olduğu gibi. Şöyle nerede? Heh, burada. Oha çok aç. Adam çok acıkmış. Abi benim et bir şeyler toplamam lazım. Tam bir yatağı alıp hemen gidelim de. Başka bir şey istemiyorum. Kapımızı da kapatalım. Gece zombi mombi gelirse falan. Tamam, okey. En aşağıya koyalım arkadaşlar. Orada gece işimizi yaparız, bitiririz. Sonra çıkarız. Düşünsenize arkadaşlar, bir de tam da kafamın ortasında creeper patlıyor çıkınca. Ölürüm direkt vallahi. Full canım bakın direkt 1'e inmişti. Yine yükselttik. Tamam. Şuraya koyalım yatağımızı şöyle. Aslında buraya da mı ev mi yapsak ya? Yani şey, buraya bir tane yatak koysak da burada mı kalsak? Arkadaşlar bu arada aklıma çok bomba bir fikir geldi. Evimizi şey yapmayı düşünüyorum. Yerin altına yapmayı düşünüyorum. Demirler. Kömür mü bitmiş ya? Ne oldu? Kömür koydum. Kömür koydum ki ben. Niye? Yine reklam mı girdi? Ne oldu ya? 5 tane koyalım.
Örümcek sesleri geliyor ama. Şunları bir kazalım. Şu demirlerimizi de alalım da. Lazım olacak. Ha, burada da bu kadar mı çıktı demir? Tamam. Yeter, o kadar bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi hazırlıyoruz. Mükemmel. Mükemmel bir şekilde 3 tane oldu mu? 3 tane oldu mu? 3 tane oldu mu? Yine reklam girdi kesin. Tabii yine reklam girdi. Yine reklam girdi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tamam, 6 tane olmuş. Bunları alalım daha yeter. Aslında koyalım yani. Kolay kaçmak istemiyorum, hemen yapalım. Şöyle koydum 5 tane. Crafting'imizden bir tane kazmamızı yapalım arkadaşlar, demir. Abi örümcek sesleri geliyor, korktum. Sadece bir tane altın. Oo. Vay vay. Hocam bu ne? Bu ne bolluktur. Bu kadar mı? Okey. Tamam. Yeter, o kadar da olur. Sıkıntı yok. Kapatalım yine şurayı. Evet. Bakalım bir yatabiliyor muyuz? Night. Okey. Aşağı gidip şeyimizi de toplayalım. Demirle kazacağım. Korkuyorum çünkü. Demirlerimiz olmuş mu diye bakacağım şimdi yukarı gidip. Şunları bir ilk bir kazalım. Bunlar sadece şey işine yarıyor arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Bu boya falan herhalde öyle biliyorum. Tamam, bu kadar mı çıktı? Az çıkıyor ya. Niye bu kadar az çıkıyor? Cobblestone'la şurayı kapatalım. Ya ben çok yanlış yaptım şu an. Şunu da bir kıralım. Kazmayla kırıyoruz ama. Heh, şöyle. Yine bir devam edelim arkadaşlar şuradan. Elimize de meşalemizi alalım. Böyle bir tane meşale yaptım. Yok abi. Taştan devam edelim. Kırılmıyor. Niye kırılmıyor bilmiyorum. O neyse artık kırılmıyor.
Tamam, burası son artık. Bu madenden çıkıyoruz arkadaşlar. Bu madenin sonu. Evet, bunlar zaten kırılmadığına göre bu madenin de sonuna geldik. Şimdi o altın demir bulduğumuz yer neresi abi? Oradan bir şey yapalım. Burası çünkü daha bitti. Burayı daha kazamayız. Yine reklam girdi.
Herkese merhabalar, ben Laz. YouTube'da oyun videoları çekiyorum ve gerçekten çok fazla keyif alıyorum bu videolardan.
Şöyle bir çıkalım.
Tabii izleyenlerim de daha
Haydi ya. Tamam, çıkıp hemen. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda bugün yine bir tane video gelecek. Bir sonraki videoda arkadaşlar evimizi yapacağız tekrardan. Evimizi yapacağız yerin altına. Beklemede kalın. Herkes kendine iyi baksın. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz. Bay bay.